Bakın
Evet bak bırakıyorsun uçmuyor. Koluna bağladım çünkü onu ben.
bu uçuyor.
Evet dışarıda uçar diye mi korkuyorsun? Ay Zehra'nın balonuna bak ne kadar tatlı. Bekle bekle. Arkadaşlar Zehra balonunla uyumuş. Şimdi balonunu alıp da kaçırayım mı ben onu? Evet. Evet. Alıyorum balonunu. Ve gidiyorum içeriye. Balon benim artık. Çok güzel. Zehra uyurken biraz da ben balonla oynayayım. Ay çok güzel balonla oynamak. Çok güzel balonla oynamak. Zehra, Zehra uyanmadan biraz daha oynayayım. Zehra uyuyorken biraz daha oynayayım balonla ben. Aa, uyandın mı sen? Geldin mi arkamdan? Zehra. Gene uyudu Zehra. Zehra gene uyudu. Zehra uyuduğuna göre balonu alabilirim artık. Aldım. Gidiyorum. Balonu aldım. Balon benim artık. Yaşasın, Zehra'nın balonu bana kaldı. Ay çok güzel. Balonla oynamak çok güzel. Aa, kalktın mı sen? Kalktın mı? Biraz daha oynayacaktım onunla ben. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni, yakalayacağım, yakalayacağım. Zehra balonunu bağlayalım mı anneciğim atına şimdi? Bağlayalım mı? Atını da uçuralım mı atını? Atını da uçuralım, hadi gel. Bağlayalım bakalım buraya gel.
Abla beni kili bu.
He?
Hasako.
Bağlayalım bakalım.
Hasako kili var.
Efendim? Zehra hazır mısın anneciğim?
Hadi.
Hazır mısın anneciğim?
Hadi.
Atını uçuralım mı şimdi havaya? Atını havaya uçuralım mı şimdi? Hadi bakalım. Zehra atın uçuyor bak şimdi anneciğim. Bak atın uçuyor, gördün mü? Bak atın uçuyor bak. Bak balon kaldırdı atı. <laughs> Gördün mü? Şimdi ne bağlayalım? Şimdi ne bağlayalım balona? Fatma'yı bağlayalım mı Fatma'yı? Hadi gel.
O zaman bunun adı şey alalım, sıklı balon.
Hello Kitty. Hello Kitty'li balon.
Aldın yanına. Balonu da almış yanına bak. Balonunu aldı, markete geliyor. Markete gidiyor.
Çok bu.
Bir de tersten giriyor. Çok güzel Zehra. Çok güzel duruyor arkadan. Ay çok güzel duruyorsun arkada. Aha. Oo, çok güzel duruyorsun. Çok güzelsin balonunla. Ama üzerine basma, düşersin. Niye dövüyorsun balonunu? Niye vuruyorsun ona?
Seni bu.
Onu çok mu seviyorsun?
Ama bu seni.
O dondurmayı çok mu seviyorsun? Ama anneciğim çok çikolatamız var evde ya. Bir de dişlerin çürüyor senin, biliyorsun.
Hadi oğlum.
Ne?
Hangisi?
Zehra. Ama bak kedinin, senin kedinin arkadaşları geldi buraya. Ay bak buraya geldi kedi senin, Zehra'nın balonun arkadaşları. Arkadaşları burada bak, senin peşinden geliyor balonun arkasından. Zehra çok büyük ayı değil mi? Zehra. <laughs> Çok büyük ayı değil mi? <laughs> Anneciğim kalk kalk. Çok büyük ayı değil mi? Çok büyük ayı bak. Bak. Pembe bu. Pembe eşek mi ne o? Unicorn. Gel bakalım toplara bakalım. Toplar var burada bak.
Bak.
Ne aldın bakayım be? Ya hep de sen de arabalara bakıyorsun.
Ali nereye gitti?
Anneciğim onu yerine mi koyacaksın? Aferin sana.
Bak bak sen.
Evet siyah var, pembe var değil mi? Mor var. Zehracığım, anneciğim balonları nerede?
Koş! Yeah! Koş şuna!
Nasıl alacaksın onu? Nasıl alacaksın onu? Nereye saklamış bak?
Koş şuna!
Aha, aldın geldin değil mi?
Ben doğru sakacağım.
Düşürdün ama düşürdün bak.
Ben bunu koyayım.
Kolayı da koy yerine, kolayı da koy yerine. Öyle olmaz ama.
Zehra balonu, Zehra balonu nereye sakladı acaba?
Yapacağız işte.
Nereye sakladın Zehra balonu? Onu da koy. Aferin.
Acaba balonu nereye sakladı? Oraya mı sakladın? Aha geliyorum alacağım onu.
Koş! Koş!
Kafana vurmasın, dikkat et.
Koş! Koş! Koş!
<laughs> Balonun kaldı bak orada balonun.
Koş! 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 Koş!
Geliyorum ha.
Koş!